Canlarım benim, böyle Nebahat ablanız kalktı. Yaprağı, çorbayı, çayımı demledim. Bu kısa bir video. Ben sabah çektim, dondu yine. Onur geldi bana ayarladı. Bunu da şimdi çekiyorum. Demin yaprak tencere koyuyor ya ablam. Yerleştiriyordum içine. Birden gitti. Şimdi Onur geldi bana düzeltti. Ben geri bu videoyu çekeyim. Bu da bugünkü video. Sabah çektiydim yaprağı. Koydum tencereye. Şimdi pişti. O zaman ben yaprağı tencerenin içine yerleştirirken birden şey gitti. Video gitti. Dolmuş fotoğraflar çok olduğu için. Canlarım benim, siz ne yaptınız? Siz ne ettiniz? Yemeklerinizi yediniz mi? Kahvaltınızı ettiniz mi? Sayın sevgili takipçilerim, bacılarım, kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Canlarım benim, takipçilerim. Siz de iyisiniz inşallah. Geri hayırlı akşamlarımız olsun. Sabahlarımız olsun. Nebahat abla bacının hayatı bu. Benim evim, kanalıma hoş geldiniz. Bacılarım, artık benim bir ailem oldu. Sizinle bayramlaştım, sizinle konuştum, video ya şey çektim. Hiç bilemedim bayram nasıl çekti, oldu, nasıl gün geçti. Sizinle sohbet ede ede, video ata ata, sizinle konuşa konuşa. Artık bu sene biliyorum ki bayramım iyi geçti. Canlarım benim. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz canlarım benim.